Selamünaleyküm arkadaşlar. Köy Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Tavuklarımızın yemliklerini ve suluklarını kontrol ettik. Bugün ayın yirmi ikisi, yirmi iki Nisan Salı. Ee, tavuklarımız geleli sekizinci gün bugün. Herhangi bir holluklarında yumurta emaresi yok. Zaten hemen yumurtlamalarını beklemiyoruz. Biliyorsunuz bir belli bir gün belli bir kiloya ulaşmaları gerekiyor. Şu an tavuklarımın sağlığı çok güzel arkadaşlar. Ee, geldiklerinde korkuyordu. Biliyorsunuz siz de. Şimdi yavaş yavaş insana alışmaya başladılar. Hem daha sakinler hem daha iyiler. Ee, sürekli taze su ve yemlerini kontrol ediyoruz. Ee, birkaç güne inşallah dışarı çıkaracağız hepsini. Şöyle bir dağıtalım istiyorsanız arkadaşlar. Hem şeylerini görün. O kadar korkmuyorlar yani. Ee, ilk baştaki gibi. Ee, sadece bir araya toplandığı zaman köşeye, köşelere sıkışma huyları vardı biliyorsunuz. Onlar da çok şükür yavaş yavaş azalmaya başladı. Tavuklarımızın ibikleri büyümeye başladı arkadaşlar. Ee, ibikleri büyüyüp kızarmaya başladıkça e, yumurtlama emaresi gerçekleşiyor. Görüyorsunuz gık gık diye ses çıkarmaya başladılar çoğu. Hatta çoğunluğu öyle çıkarıyor. Çoğu tavuk gibi gıdaklıyor. Ee, şu an e, ya cücük geliştirme ve yani nasıl diyeyim, yarka geliştirme ve e, yumurta yemi veriyorum. Yani et olarak değil de proteini biraz, yani enerji bakımından kısıtlı. Çünkü hemen kilo almamaları gerekiyor. Görüyorsunuz tavuğumuzu. Ee, en umutlu olduğum tavuklardan birisi bu arkadaşlar, yarkalardan. Hem gıdaklama hem de e, diğerlerine göre biraz daha sanki erken yumurtlayacaklar gibi. Ee, aldığım yerin dediği gibi yirmi dördüncü yirmi beşinci gün bekliyorum arkadaşlar. Şu an sekizinci gün. Memnunum. Zaten ilk yirmi yirmi beş gün, ilk yirmi gündeyim daha doğrusu. Yumurtayı hemen verir diye umut etmiyorum ama daha erken verirse daha güzel. Ee, sekizinci gün arkadaşlar ikinci çuval bitmek üzere. doksan beş gram, doksan gram o aralıkta e, yiyorlar şu anlar. Zaten e, olması gereken aralık bu. E, birkaç gün içinde yayılıma çıkaracağım hayvanları. O zaman belki daha azalmaya başlayabilir yayılmaları. E, yeme, yem yemeleri diyeyim daha doğrusu. Şu anlık bir sıkıntı yok. Bu da bizim küçük. El salla Gökalp.
O da meraktan izlemeye geliyor arkadaşlar. Hevesleniyor. Köyde büyüyoruz sonuçta. Ee, şu anlık arkadaşlar durum bu. Ee, güzel. Sıkıntımız yok. Ee, sekizinci gün kaybımız yok. Çok şükür. Geçen içeri yeşillik atmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Direkt yayılmaya çalışıyor hayvanlar. Ee, güzeller. İlk dışarıya çıktıkları an ne yapacaklar, nasıl davranacaklar çok merak ediyorum. Sürekli kapıda duruyorlar arkadaşlar. Şöyle çekelim. Kızlar. Canlarım. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar gibi seksen doksan günlük cücük alıp da üç dört ay bek- beklememek için, beslememek için de büyük aldık. Pişman değilim. Bir daha olsun bir daha alırım. Bazı tavuklarımızın ibiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim tavukların ibiklerini. Büyümeye başladılar arkadaşlar. İçerideki ibiği çok büyük olanlar horozlar arkadaşlar. Onları karıştırmayın diye söylüyorum. Tavuklarım zaten belli. Tindet koral. Ee, şu anlık çok iyiyiz arkadaşlar. Ee, yukarıdaki kümesime gideceğiz birazdan Allah izin verirse. Yukarıdaki kümesimdeki tavukların şu an yüzde doksan beş oranına yükseldi. Ee, belki de yüzde yüzdür. Bazı tavukların bir gün e, yumurta arası verebiliyorlar. Arkadaşlar e, içeride akşama kadar ışık yanıyor. Çünkü biraz içerisi karanlık düşüyor. Pencereler biraz derin görüyorsunuz. altmış santim kadar bir pencere var. Gün ışığı giriyor ama o kadar değil. Ben de riske atmamak için ışık yakıyorum. Akşam belli bir saatten sonra kapatmaya başladım. Ee, on altı saat kadar falan bir ışık görüyor. Ondan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü gün ışığı dedikleri mevzuyu çok almaları gerekiyor. Zaten yakın zamanda dışarı çıkar, çıktıkları zaman daha iyi olacak. Ee, yemliği suluğu kesinlikle önünden almıyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Dün ee, mineral takviyesi yaptım arkadaşlar bunlara. Ee, B bir, B iki, A bir, A bilmem karışık bir vitamin takviyesi yaptım. İçtiler. Normalde videosunu çekecektim ama diğer işlerim olduğu için pek fırsatım olmadı. Ee, çok şükür bugüne kısmet oldu. Zaten bugün de video atma günümüz biliyorsunuz. İki güne bir video atıyoruz. Ee, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı, e, sorularınızı ihmal etmeyin. Çünkü siz beni ne kadar desteklerseniz ben de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hem video olarak e, hem de sorularınıza yanıt olarak. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hem kümesimin dışarıdan son hallerini göreceğiz inşallah. Şöyle çıkarım arkadaşlar. Görüyorsunuz ortalık yemyeşil.
Arkadaşlar bugün tel işi bitti. Ee, tikenli telimiz de çekildi çok şükür. Havada belli bir rüzgar var şu an, görüyorsunuz. Ee, kameranın şeyi geçti önüne, kusura bakmayın. Ee, ortalığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu altı küsür dönüm. Çok şükür otu da görüyorsunuz. Etrafı da görüyorsunuz. Ee, yaylım bakımından hiçbir sıkıntım yok. Ee, zaten önceden kalma yoncalarımız da var. Ee, köpeklerimiz, kedilerimiz, tavuklarımız arkadaşlar. Şu an e, elimizden geldiği kadar bir köy hayatındayız. E, herkesin isteyip de olmak isteyip de olamadığı yerlerden bir yerdeyiz. Çünkü şehir hayatını bazı arkadaşlar çok önemsiyor. Ama temiz hava ve huzuru hiç kimse önemsemiyor eskisi kadar. Ee, tavuklarım bana koşuyor. Muhtemelen kurt bekliyorlar ama kusura bakmayın. Solucan şu anlık yok. Gidin toplayın. Her zaman size ben kurt toplayamam arkadaşlar. Hazıra alışmayın yani. Böyle olmaz. Bunlar benim ee, şu anlık anaç tavuklarım arkadaşlar. Benim güllerim, çiçeklerim, mutluluklarım bunlar benim. <laughs> Beni takip ediyorlar şu an. Ama yem vermeyeceğim arkadaşlar. Babam yumurtalarını toplamış arkadaşlar. Biraz işim vardı çarşıda. Ee, işim olunca kendi toplamış. İyi de yapmış. Çok güzel, mutluyum arkadaşlar. Şu anlık yumurta isteyenlere az çok yetişebiliyorum. İnşallah yarın bir gün tavuklar yumurtlamaya başlayınca daha güzel olacak arkadaşlar. Şöyle etrafı gösteriyorum arkadaşlar. Köpeğimiz, ağaçlarımız, çift çift kapımız var arkadaşlar. Bizim burası iki bölüm. Bizim olan bölüm ve tapusunu alamadığımız bölüm diye. Orayı kullanmıyoruz artık eskisi kadar. Ee, buralar yaylım yerimiz arkadaşlar. Bağlarımız var. Çok şükür. Bura kapı olacak arkadaşlar. İkinci bir kapı yerimiz olacak. Allah izin verirse. Çünkü buraları şey yapacağız. Ee, tekrar tavuklar buraya geçsin diye yer yapacağız. Hava rüzgarlı ve bulutlu. İnşallah güneşli günler bekliyor arkadaşlar bizleri. Hep birlikte göreceğiz zamanla. Ee, tavuklarımız yaylıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Horozumuz artık bu arada tintet tavuklarımız lokman horozla çiftleşmiyordu. Dövüyorlardı. Artık horozumuz büyüdü arkadaşlar. Çiftleşmeye başladılar. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Tavuklarımızın otu nasıl yediğini görün.
Yem yedikten sonra ot yiyorlar özellikle. Bunlar da yumurta kalitesini çok fazla bir şekilde arttırıyor arkadaşlar. Çünkü e, yeşillik, solucan bunlar çok faydalı şeyler. Ee, mutlular arkadaşlar. Şu an herhangi bir sıkıntılar yok. Olmasın diye uğraşıyoruz. Ee, böcek topluyorlar bir taraftan. Geziyorlar, ot yiyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.